Motosikletli Çift'ten herkese selamlar. Bugün Kaan Elektronik'te Sefa ile beraberiz. Size güzel müjdeli haberlerimiz var, öyle değil mi? Biliyorsunuz K N altı bin kullanıyorduk biz. Bununla alakalı sizinle de çokça konuştuk. Ama şöyle bir olay oldu. Güncellendi, revize edildi. Bugün sizinle beraber artık stok olduğunu müjdeleyelim. Birbirinden farklı, birbirinden güzel altı rengiyle birlikte geldiğini, ortadaki tasarımın, düğmenin biraz daha kolay kullanılmak üzere değiştiğini söyleyelim. Bir de bunların ikisini karşılaştıralım. Yani artık K N altı bin yerine K N altı bin yüz gelecek. Ama konuyu yavaş yavaş uzmanına bırakayım. Hatta birazdan da bu videonun içinde görebileceğiniz ses denemesi ve yolculuk deneyimini de sizlerle ilerleyen dakikalarda montajla birlikte paylaşacağız.
Mikrofonum yok ama yolculuk deneyimini ben yapacağım. Şu an sesim arkadan geliyor biliyorum. E, altı bin biz severek kullanıyorduk fakat versene <laughs> mikrofonu.
Dur ben seslendireyim. altı bini biz severek kullanıyorduk fakat... <laughs>
Ya, tamam. altı bin yüzün gelmesiyle e, biz de uzun süredir çok soranlar oluyordu. altı bini işte aldık, kullanıyoruz, nasıl eşliyoruz vesaire, çok iletişimdeydik sizlerle beraber. Fakat altı bin yüzün gelişiyle zaten memnun olduğumuz bir interkom vardı. Bunda ne gibi geliştirmeler yapılmış biz de merak ettik. Hasanpaşa'ya gelmişken de Sefa gelin abi ben size anlatırım dedi. Şimdi açacağız, sesine bakacağız. Beğenirsek ben de yolda bunu bir deneyimlemek istiyorum. Yarın Antalya'ya gideceğim. yedi yüz elli kilometrede altı bin yüzle beraber biter be.
Üf, biter mi be?
Biter olmayacak.
altı bin yüzle biter.
altı bin yüzle biter.
<laughs> Sloganımız hazır.
<laughs> Ürün Antalya yolculuğu altı bin yüzle biter mi bitmez mi? Şimdi bize Sefa anlatsın. altı binden sonra neleri gelişti, neleri değişti, neleri daha iyi oldu, neleri daha kötü oldu. E, hepsinden bahsedelim. Ben kamera arkasındayım. Benimle, benile, bak tam Isparta şivesi.
Onundan sonra görüşürsünüz gari.
Ben, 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 Emin, ben Eminen yolda görüşürsünüz. Ben şimdi kamera arkasındayım.
Şimdi benim ilk dikkatimi çeken burada kutunun üstünde otuz üç saat yerine artık otuz sekiz saat yazıyor.
Kullanım süremiz dediğimiz gibi altı bin modelimiz güzel tutulan ve premium olan modelimizdi. Geliştirmeye açık bazı konularımız vardı. Onları geliştirdik. Sizin de söylediğiniz gibi otuz üç saat kullanım süresinden otuz sekiz saat kullanım süresine çıkarıldı. beş nokta sıfır Bluetooth'umuz vardı. beş nokta bire güncelledik. Onun haricinde altı bin ürünümüz suya dayanıklı idi. I P altmış beş ile. altı bin yüzümüz su geçirmez. I P altmış yedi özelliğiyle hızlı şarj özelliği geldi.
Daha da evet. Hızlı şarj. Bu yolculuklarda bayağı avantajlı olur bizler için.
Aynen öyle. Uzun yolculuklarda iki üç gün,
Abi şarjı bitmiyordu ki zaten.
Ne gerek,
aynen o da var ama
<laughs>
ne gerek vardı?
daha, daha uzun olsun.
<laughs> Ne hiç gerek yok diyorum.
Hiç şarj ihtiyacı olmasın. <laughs>
Gerek yok.
Plastikten biraz daha bazı yerleri farklı olmuş gibi geldi bana.
Evet, o plastik görünümden, e, kauçuk bir tasarım da yapıldı
Aynen.
Evet.
dediğiniz gibi. O da daha sağlam bir kasa tasarımı oluyor ve daha da şık duruyor.
Kıyaslamış olalım. Burada bir K N altı binimiz var. Bunların birbiriyle, yani kaskla bağlantı için olan aparatları da aslında farklı değil mi? Yani Şu şekilde
Evet.
Şöyle bir yan yana bakalım.
karıştırmadan.
Yani altı bin böyle. Artık bunun satışı olacak mı? Ondan da bahsedelim.
Onun satışı artık olmayacak. altı bin yüz daha güncel ve daha güzel bir cihazımız olduğu için.
Evet, dediğiniz bu kauçuk görüntü bu tırnaklı yerlerden de belli oluyor aslında.
Farklılık olarak da şu mikrofondaki e, süngersiz tasarım altı bin yüzde e,
Çıkaralım abi onu da.
Hemen gösterelim.
süngerli bir tasarım olarak karşımıza çıkıyor.
Ses kalitesiyle ilgili bir çalışma olmuş gibi biraz daha.
Ses kalitesiyle alakalı öncelikle şöyle bir durum var. C V C sekiz nokta sıfır gürültü azaltıcı özelliği geldi altı bin yüze. Telefon konuşmaları artık çok daha rahat, çok daha güzel olacak. C V C sekiz nokta sıfırın da zaten geliştirilme amacı aramalarda kristal berraklığında bir ses ile konuşmak.
Güzel.
Ondan dolayı da ee, <laughs> aynen öyle, konuşmalarda zaten nettik.
Artık sesim billur gibi gidecek Emre'ye. <laughs> Daha net.
Artık yüksek süratlerde de daha net olacağız.
Ee, videoların altında sizler de yorumlar yapıyordunuz. Ses kalitesiyle alakalı sorular da soruyordunuz. Buradan da bunu da söylemiş olalım. O zaman bunların hiçbiri lafta kalmasın. Direkt olduğu gibi açalım.
Hemen deneyelim.
Bir deneyelim. Ee, geçen videomuzda telif yedik, Azer Bülbül dinlettik diye <laughs> takipçilerimize. Yani ama hiç hiç önemli değil. Bugün başka bir parça dinleyelim.
Bir de
<laughs> Nasıl montajını yaparım, nasıl işte telefonla bağlarım vesaire. Bunları bir görelim. Ses kalite ve seviyelerini de beraber deneyelim o zaman.
Şunu da bir ekleyelim, unuttuk. E, altı bin yüzde altı tane de renk seçeneğimiz var.
Siyahı, mavisi, kırmızısı, karbonu, goldu ve grisi var.
gerçi evet hepsi. Evet, şu an burada bir altı bin, bir de altı bin yüz var. Biz iki saattir böyle bir deney aşamasında uğraşıyoruz. Şimdi sesleri ne kadar belli olur bilmiyoruz ama bize böyle yüzde on beşlik bir fark var gibi geldi.
Biz denedik yani baslarda fark var.
Bu ekip burada uğraşıyor şu an.
Evet, bayağı bu hangisi falan diye.
Burada ürün, ürün ilk geldiği için şu an hepimiz deniyoruz.
<laughs> Merakla.
Bakalım size de göstermeye çalışalım. Şimdi altı bin gelsin. Telifi yedik.
Evet, şimdi size bir kullanıcı olarak aldınız K N altı bin yüzünüzü eve getirdiniz. Bilmeniz gereken en temel şeyleri kısacık bir anlatayım. Çok vaktinizi almadan en temel şekilde size göstereceğim. Şimdi cihaz kapalı. Açmak için şu yanda görmüş olduğunuz tuşa üç saniye, dört saniye basıyorsunuz. Mavi ışık yanıyor ve açılıyor. Ama telefonunuzla hiç eşleştirmediyseniz, cihaz kapalı moddayken, yani tamamen kapalıyken buradaki tuşa üç saniye civarında basılı tuttuğunuzda burada kırmızı mavi ışık yanıp sönmeye başlıyor. Yani sinyal veriyor bu cihaz. Dolayısıyla Bluetooth'a açılmış ve telefona görünür hale gelmiş oluyor. Ayrıca bu tuşun yan tarafa geçmesi de bizim için çok iyi olmuş. Elimizde motor eldiveni varken bunları ayırt etmek zor olabilirdi ama artık çok da kolay. Bu kısımda üstünde batarya resmi görmüş olduğunuz kısımdan Type-C şarj etmek için bir giriş görüyorsunuz. Yan tarafındaysa kulaklık resminin altında da kulaklık girişi var. Yalnız bu Type-C değil. Bu ikisinin tipini ayırmışlar. İhtiyacınız olan tüm kablolar zaten kutusunun içinden size çıkıyor.
Ses açıp kapamak için de K N altı bin kullanırken bana bu sistem birazcık ters geliyordu. Bunu da düzeltmişler. Güncel halini şu şekilde anlatayım size. Bunu öne doğru basılı tuttuğunuzda ses azalıyor. Bu şekilde kademeli olarak artıyor. Bu şekilde tuttuğunuzda da kademeli olarak arttırmış oluyorsunuz. Bir kere de üstüne basılı tutup açtığınızda telefonunuzdaki müziği açıyor vesaire. Dahası da zaten kullanım kılavuzunda. Ben size en çok lazım olacak şeylere değinmiş olayım. Siz zaten buradan kolayca bu bilgilerin hepsine ulaşabilirsiniz. Kendi tecrübelerimiz neyse onları anlatacağız. Sizler için de biz de birer tane alıp denemeye devam edeceğiz. Farklarını görmek adına. Daha fazla kişiyle bağlanmak isterseniz de burada Mesh bir var. Ee, bu da yeniden stokta artık. Bunlardan da alabilirsiniz. Sipariş verebilirsiniz.
Kaç kişiye kadar bağlanıyordu bu?
otuz muydu?
otuz iki.
otuz iki ya.
otuz iki kişiye kadar bağlanıyormuş. Ispartalılar alsın bunu.
Herkese, herkese meş öneriyoruz. <laughs>
Evet, Ispartalılar bunu alsın. otuz iki kişiye kadar bağlanıyor. Motosiklet çift on koduyla.
Evet, Mesh Mesh bir ile de otuz iki kişiye kadar bağlanabiliyorsunuz. Toplu grup sürüşleri yapıyorsanız eğer, eğitimlerde falan işimize yarar derseniz Mesh biri tercih edebilirsiniz.
Gruplar için falan.
Zaten diğer özellikleri neredeyse birebir. Ama zaten siz motosikletli çift takipçisi olduğunuz için yüzde kaç var aşkım?
on.
<laughs> Motosikletli çift on koduyla yüzde on indirimle direkt bunları alabilirsiniz. Sadece Intercom'da değil, diğer bütün ürünlerde var.
Kahvede de var mı indirim? yüzde on. yüzde on var mı?
Kah- kahveler ücretsiz.
Kahveler ücretsiz.
<laughs> Müessesemizden.
Kahve. <laughs> Aynen. Monte edilirken şöyle bir şey göstereyim. Ops. Bir sefayla dağıldık biraz burada. Şimdi şöyle ikisini de yan yana göstereyim ki siz de bir görmüş olun. Bu aslında tanıdık. Hani bu yok muydu ya zaten Kaan Elektronik'te biz böyle bir şey görmüştük diyebilirsiniz. Çünkü ben ilk baktığımda böyle hadi canım dedim. Yani bu aynı zaten dedim ama iki bin yüz, iki bin iki yüz ve K N altı binin en iyi özelliklerinin bir araya getirilerek oluşturulmuş bir interkommuş bu interkom.
Özenle.
Hani buralarının mesela bunda plastikti tamamen. Az önce de bahsettik. Şöyle elinize aldığınızda hissiyat olarak bu daha iyi. Bunu zaten Sena ile kıyaslama videosunda da demiştik. Hani böyle elinize aldığınızda çok plastik bir şeyi vardı. Ama bu altı bin yüzde bu kauçukla beraber daha iyi bir hissiyat olmuş. Büyük ihtimal motor kullanırken şunun böyle kullanımı daha rahat olacak gibi geliyor bana.
Bir de neyde rahat edeceksin? Tuşları ayırmışlar bak.
Evet evet yani güzel. Ya bunda da ben problem yaşamadım ama bu böyle daha bir size gösterirken kendim de bakmadım hiç. Bu daha böyle bir kibar geldi, daha güzel geldi. Aşina olduğumuz bir modeldi. Bunu da söylemek istedim. Güzel. Ben şu an Carbon Gold rengini alıyormuşum. Değil mi? Carbon Gold rengi.
Evet, Carbon Gold.
Yani burada bir sarı ışıkta seçemedik ama ben bunu böyle şuraları görünüyor mu bilmiyorum ama detayları güzel görünüyor şöyle. Ben bunu alacağım.
Mağazada da indirimimiz geçerli.
Tabii ki.
Yani buraya hani sadece motosiklet çift on kodu diye bir şey yok. Buraya geliyorsunuz. Biz bir çift var ya işte böyle geziyorlar çift çift, seviyoruz onları.
Neydi onların adı?
Neydi ya adları?
Neydi derken?
Hatırlayamazsanız Sefa size hatırlatıyor ya işte diyorlar.
<laughs>
Burada da indiriminizi alabiliyorsunuz. Şimdi biz montajı yapıp montajı e, Sefa sağ olsun yapıp e, yola çıkacağım ve K N altı bin yüzü size e, yolda deneyimlerimi paylaşmaya devam edeceğim.
Evet. <laughs>
O zaman teşekkür ediyoruz bize yardımcı olduğunuz için efendim.
Her zaman bekleriz.
Sefa Bey çok
Biz de
Rica ederiz.
teşekkür ederiz.
Antalya'ya da bekleriz aynı zamanda.
Umarım.
Artık Antalya'dayız.
İnşallah.
Elinize sağlık. Çok güzel oluyor.
Bununla yapayım. Evet, yolda bahsedeceğim dedim. An itibariyle Isparta'dayım. Şöyle göstereyim. Totalde beş yüz bir kilometrelik bir yol yaptım ve beş yüz bir kilometre boyunca, kapatalım kontağı, Isparta'ya gelene kadar bu arkadaşı deneyimledim. Hatta yeğenim Batu'ya direkt kamerayı uzatıyorum. Bir önceki sahnelerde bunun uzun yolda da testini, deneyimini yapıp sizlere aktaracağımı söylemiştim. Şimdi şöyle biraz yaklaş Batuhan. Şöyle aktarayım. Burada e, bahsetmeyi unuttuğumuz şey şu tuşu çekebiliyor musun?
Hı hı.
Şu tuş modlar arasında e, geçiş sağlayan bir tuş olarak yeni bir özellik olarak karşımıza çıkmış. Bundan bahsetmeyi unuttuk bir önceki sahnelerde, bayağı bilmiyorduk. Ben bunu yolda fark ettim. Şu tuşa her bastığımızda e, yeni bir moda geçiyor. İşte evrensel interkom modu, Bluetooth interkom modu, grup interkom modu, müzik paylaşma modu şeklinde bu tuşa atamışlar. Bu tuşa bastığınızda bütün bu modlar arasında geçişi yapıyor. Yolda giderken bu tekerleğini dün, hep dün diyorum işte bir önceki <laughs> sahnelerde söylemiştik. Kauçuk olması daha bir kaliteyi artırmış, daha bir iyi olmuş. E, hissiyatı da artırır mı demiştik. Hissiyatı artırmış. K N altı binde burası plastikken bu hissiyat bu kadar iyi değildi ama kauçukken buradaki yani bu kauçukta çok daha net bu hareketleri yapıp e, kaliteli bir hissiyatı alıyorsunuz. Ses konusuna gelince net söylüyorum, yüzde on yüzde on beş kadar bir iyileştirme yapılmış K N altı bin yüzde. Artık bu kadar yol yaptım ki çok yorgunum, kusura bakmayın. E, ses konusunda yüzde on yüzde on beş civarında daha net ve daha yüksek ses seviyesi var. Şöyle örnekleyeyim, ben yüz elli kilometre hıza çıktım ve kulak tıkacım vardı ve rüzgar vardı. Buna rağmen yüz elli kilometre hız, e, kulak tıkacı ve rüzgar ve motorun önünde de gördüğünüz gibi yüksek bir cam yok. Yani bir interkomdan <laughs> verim alamamanız için bütün şartlar elverişliydi. Verim aldım. Yani bu anlamda beni memnun etti. Ee, bir önceki interkomda bu E, ucu ucunaydı diyeyim size. Hani o sesi alıyordum, duyuyordum, net anlaşılıyordu. Müzik konusunda söylüyorum. Ama altı bin yüzde gerçekten verimli bir şekilde bu bahsettiğim şartlarda da müziği dinleyebildim. Bu anlamda, e, başarılı olmuş bu geliştirmeyi faydalı buldum. Bir önceki versiyona göre artılarda bahsedebilirim. Konuşmaya geldiğimizde müzik konusunda az önce bahsettiğim şartlarda çok çok iyiyken konuşma konusunda o telefon hatlarından mıdır bilmiyorum. O hızlarda ve o şartlarda, e, efektif şekilde telefon görüşmesi sağlayamadım. Telefon görüşmesini de denedim. Ama doksan, seksen, doksan, hadi yüz kilometre civarlarında rahat bir telefon görüşmesi sağlayabildim. Ama yüz ellide müzik dinlediğim gibi bir verim alır mıydım? Alamazdım. Bu tabii o bağlantı kalitesinden dolayı. Müzikte direkt olarak H D alıyorsunuz sesi ama bağlantıda bu hız biraz daha düşecektir. A ben yüz elli ile giderken muazzam bir görüşme yapayım diyorsanız, e, interkom bu değil. Bunu söyleyebilirim. Deneyimlerim şimdilik bu kadar. Test etmeye, denemeye devam edeceğiz. Hatta kullanmaya devam edeceğiz. Artık testin ötesinde, e, şu an benim için testi geçmiş bulunmakta. Bir tek Bihter'le işte bir sıkıntımız var. Ha şunu ekleyeyim. Negatif olarak söyleyebileceğim bir diğer şey de bu K N altı bin yüz modelinde iki interkom arasındaki mesafe yaklaşık bir buçuk kilometreye kadar menzili var diyor. Fakat bir önceki versiyonunda iki kilometreydi bu menzil. Dolayısıyla geliştirilmiş bir versiyonda ben bu bir buçuk kilometre, iki buçuk kilometre, üç kilometre, dört kilometre beklerken bunun bir buçuk kilometreye düşmesi altı bine göre, e, bence bir eksi. Ama bunun deneyime nasıl yansıyacağını test edemedik ben ha-, haliyle solo sürüş yaptığım için. Bunu da denedikçe Bihter'le sizlere aktarıyor oluruz. Video çok uzun oldu. Bir an önce kapatayım. Eğer bu ürünü veya herhangi bir K N Master interkom cihazını almayı düşünüyorsanız web sitelerinde ya da mağazaya giderek motosikletli çift on kupon koduyla bu indirimi yüzde on indirimli bu ürünü alabiliyorsunuz veya herhangi bir ürünü alabiliyorsunuz. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Sonra Instagram'dan kupon çalışmıyor vesaire deniyor. Motosiklet değil, motosikletli çift. Doğru yazdığınıza emin olun. Bizden bugünlük bu kadar. Ben şimdi Antalya'ya yola devam edeceğim. Biraz burada dinleneyim. Kendinize iyi bakın. Bağlantıda kalın.